Seni gören e, Samsunspor hakkında ne diyecek diye merak ediyor. Şimdi Tuzlaspor, Samsunspor. E, ben birkaç soru soracağım. E, mesela hakemi soracağım. Mesela Özcan Pehlivanoğlu e, hakem atamaları konusunda endişelerini dile getirdi. Ya ben özelde de görüştüm. Kap, şey kameralar kapalıyken de görüştüm. Hakikaten endişeli. Yani e, şeyi e, operasyon mu yapılıyor bile dedi yani şeye e, lige. Çünkü e, son derece e, yetersiz olduğunu düşünüyor şeylerin, e, hakem atamalarının şey e,
Hakemin, hakemin,
zirveye oynayan takımların bütün maçlarına yani istisnasız hakemlerin çok yetersiz olduğunu söylüyor.
hakemin
E, bilmiyorum e, tabii belki de yani düşündüğü gibi olmaz. Belki de hakemler çıkarlar, çok güzel maç yönetirler ama böyle bir endişeleri var. Öncelikle ben hani Tuzlaspor Samsunspor maçıyla ilgili e, hakem e, konusunda bir yorumum var mı? E, o konuda ne diyeceksin?
yani hakem Yiğit Arslan, İzmir bölgesi hakemi. Bizim geçmişte iki tane maçımızı yönetmiş. İki sene önce Sarıyer'le deplasmanda oynadığımız bir bir biten maçı yönetmişti. Ben de o maçtaydım. E, deplasman tribünündeydim. E, yukarıya oynayan iki takımın maçıydı. bir bir bitmişti. E, yani o maçla ilgili olumsuz bir şey hatırlamıyorum. İkincisi de bu sene ilk devre Ümraniyespor'u üç sıfır mağlup ettiğimiz karşılaşmayı yönetmişti. Orada da olumsuz bir şey kalmamış aklımda ama hakem araması yaptığımızda, ki bu Yiğit Arslan için değil abi, maalesef Türkiye'deki hemen her hakem için geçerli. Yani hakemin adını yazın, tıklayın, e, haberler deyin. Yani yüzde doksanı haberlerin işte bizi doğrayan hakem, işte bilmem ne itirazı, falanca hakem işte katletti. Hep bu yani. Bunlar çıkıyor. Şimdi yine aynı şeye geleceğiz. Yani Türkiye'de hakemlikle hakimlik arasında bir fark yok yani. Şey, hani ülkenin adalet durumu neyse, ada, işte dağıtım, adaleti dağıtıcıların durumu neyse hakemlerin de bu. İşte Süper Lig'de Beşiktaş Halil Umut Meler'e itiraz etmiş. Biz istemiyorduk. İki hafta sonra yine verdiniz. İnadına mı verdiniz diye. E, Trabzonspor ötekine itiraz ediyor. Fenerbahçe berikine itiraz ediyor. Haklı gerekçeleri olabilir bu takımların, ayrı mesele. Ama e, yani şey yok. Güvenebileceğiniz bir hakem yok sanki ortada. En azından e, Süper Lig için konuşuyorum. Süper Lig'den birileri bize geldiğinde e, iyi lan bu Süper Lig hakemi yönetsin falan diyebiliyoruz ama e, şimdi hakem Yiğit Arslan hani nasıl bir operasyon yapacak? Bizim aleyhimize mi yapacak, lehimize mi yapacak bilmiyoruz. Yani böyle bir şey yok. Yani operasyon yapacak mı onu da bilmiyoruz. Veya ya, yapar mı? Yani o anlamda demiyorum ben. Yapar anlamında da demiyorum. Yani hakemlere güvenmek istiyoruz. Hep söylediğim e, kimsenin hakkını yemesinler.
Süper Lig hakemlerinin, hocam Süper Lig hakemlerinin T F F birinci Lig maçı yönetirken V A R sistemi olmamasından dolayı bocaladığını da ben hissediyorum.
Olabilir. Ya ama abi V A R sistemi de mesela ben V A R taraftarıyım, olmalı mutlaka. Ama o da sorunlarımızı çözmedi ki biz nasıl bir ülkeysek bu sefer çizilen çizgi üzerinden tartışmalarımız bitmiyor. Yani kimse kimseye güvenmiyor. Yani kimse adalete güvenmiyor yani öyle söyleyelim. E, dolayısıyla bu tartışmalar hep devam edecektir. Ya ben bir fikir beyan etmekten ziyade bir temennide bulunabilirim. Umarım ki bizim maç, yani Tuzla maçı da dahil ligdeki bütün maçlarda hakkaniyetli yönetimler sergilenir. Yani kimsenin canı yanmasın, e, dürüst olunsun. Temennim bu olur yani. Hakeme de bakacağız tabii ki, o gözle tekrar bakacağız.
Şimdi e, Tuzlaspor Samsunspor maçı bir e, öğle maçı. E, yani biz şeye alışırız birazcık, böyle maçlarımızı e, prime time'da e, akşam saatlerinde izlemeye alışırız.
Evet.
E, Samsunspor'un gündüz karşılaşmalarındaki verimi de çok şey değil. Yani e, hatırladığım kadarıyla yani çok da olumlu değil aslında. Yani normalin altında seyrediyor. Bir de e, maçın oynanacağı stat zannediyorum Sancaktepe Stadı diye geçiyor galiba.
Sancaktepe, evet, Sancaktepe stadı.
Biraz biraz böyle şey e, bırak geçtim öyle Süper Lig statlarını falan, bizim e, yeni statlar gibi onu geçtim. Hani T F F birinci Lig'in ortalama statlarından bile alt seviyelerde böyle T F F ikinci Lig standartlarında bir stat. E, bu, bu da yıldız oyuncuların hani ayağa top yapabilen işte e, futbolcuların, işte bizim Savicevic'lerin, bizim e, Yasin'lerin, işte onun gibi oyuncularımızın e, zorlanabileceği e, zemin yapısı ve hani psikolojik atmosfer, işte hava koşulları gibi, e, rüzgardan etkilenme gibi sorunları olduğu e, belirtiliyor Sancaktepe Stadı'nın. E, bunların e, bilmiyorum şey meteorolojik raporlara da bakmadım ama nasıl olacak hava durumu, e, şeye yansıması inşallah olumsuz olmaz.
Hemen bakayım ben. Bir yandan da bakayım ben pazar günü İstanbul nasıl.
Evet,
Şimdi Sa- Sancaktepe Stadı ile ilgili şunları söyleyebilirim. Ben orada iki tane Samsunspor Sancaktepe maçı seyrettim. E, hatta geçen sene seyrettiğimiz maç bizim e, deplasmandaki son seyircili maçımızdı. Yani Sancaktepe'yi burada bir sıfır yendik. İçeride İnegöl maçı oynandı. Sonra seyirci yasağı geldi. E, yani şeyi biliyorum, stadı biliyorum. Zemin evet iyi, iyi bir zemin değil. E, bu kesin. E, baktım abi pazar günü biraz da yağış gösteriyor sanki.
Cumartesi.
Şey cumartesi, çok özür dilerim. Yani cumartesi parçalı bulutlu on üç, bir şey yok yani normal. Sıcak değil, güzel. Yağış da yok. Yani bir de şimdi artık bu saatten sonra e, bizim futbolcuların zemindi, bilmem şuydu, buydu, bu, bu mazeretleri kalmadı.
Evet.
Yani e, zemin mazeretini Adana Demir ve Giresun maçında bitirdi zaten. Yani o iyi zeminde oynadın, ne oldu? Skoru alamadın. E, dolayısıyla e, Şey yok. E, bahane yok yani bu saatten sonra. Evet, zemin iyi değil. Sancaktepe stadında bildiğimiz bir stat. Çok böyle futbol havasına da giremiyorsunuz ama zaten seyircisiz ortamdan dolayı alıştılar artık futbolcular. Yani o ilk birkaç aydaki psikolojiyi attılar bence. E, gündüz maçı olması, şu bu hepsi yani bir sürü şey olabilir e, olumsuz manada ama bunları bir mazeret olarak sunma şansları bence kalmadı. Çünkü kredi bitti yani şimdi puan durumuna baktığımızda işte e, yaklaştı yani alttakiler. O puan farkı e, kapandı, yaklaştı ve e, muhtemel bir mağlubiyette biz haftayı beşinci bitirebiliriz.
Bir puan.
Yani düşünebiliyor musun? Bir anda beşinciliğe düşüyorsun yani. Şimdi o yüzden e, mutlaka kazanılması gereken bir maç. E, peki şimdi iki takımı bir değerlendirelim. Biraz böyle objektif davranmaya çalışayım Samsunsporlu kimliğinin dışında. E, Tuzlaspor zaten istikrarsız bir takım. Yani iddialı başladı, uzun süre ilk altının içerisinde yer aldı. E, fakat e, şeyi tutturamadı, istikrarı tutturamadı ve muhtemelen e, benim tahminim devre arasında da iyi transferler yapamadı, takviye yapamadı yani. E, teknik direktör istikrarsızlığı da birbiriyle e, kesişen şeyler. Yani başarılı olamayınca hocayı gönderiyorsunuz. E, hocayı gönderince de başarılı olamıyorsunuz. Böyle iç içe geçmiş kavramlar bunlar. E, yani kağıt üstünde biz favoriyiz. Samsunspor maçın favorisi. E, fakat şimdi e, kazanabiliriz düşüncesini tetikleyen birkaç argümanım var. Yani niçin kazanır Samsunspor bu maçı? Bir, e, puan kaybetti, yenildiği Giresun maçı, puan kaybettiği Altınordu maçı da dahil. Yani aslında son iki hafta takım çok iyi top oynadı. Yani bunu bir kere göz ardı etmemek lazım. Yani futbolla ilgili bir problem yok. Problem gole çevirememek oldu. Yani takım e, iyiydi, iştahlıydı. Keçiören ve Adana Demir maçının o e, işte silik, durgun takımı yoktu. İstiyorlardı. Hatta yani kazanmayı hak ettiğimizi düşündüğümüz maçlardı bunlar. Şimdi bu bir şey, e, bence bir e, olumlu argüman. Yani takım bu çizgisini devam ettirirse ve golle taçlandırabilirse, ki taçlandırabilir herhalde, e, kazanır diye düşünüyorum. Rakibin bize göre daha zayıf olması kadro anlamında e, yine kazanması e, lehine bir argüman Samsunspor'un. Artı artık hedef maç. Yani oyuncular da teknik heyet de artık çok ciddi bir şey yani bu. Bu saatten sonra e, pişman olacağı bir skor almak istemeyecektir. Bunlar bir kenarda. Şimdi ötekine geçelim. Niye kazanamayız? O, o duruma gelelim. E, şimdi benim maç öncesindeki ruh halim eskilerin tabiriyle havf ile reca arasında derler veya reca ile havf arasında. Yani reca e, ümit demek, ümit etmek, ümitlenmek. Havf ise korku demek. Şimdi hepimizin hayatında diyelim ki bir gelişme, diyelim ki e, hani kötü bir örnek belki ama bir hastamız yoğun bakımda ve kapıda bekliyoruz. İşte havf ile reca bu olur. Yani bir yandan ümit ederiz. Deriz ki ya iyi olacak ya, iyi olması lazım. Bak işte getirdik, kurt, kurtulur, Allah şifa verir. Ama bir yandan da havf, yani korkarız.
Ya, ya olmazsa, hani vefat ederse, kaybedersek ne yapacağız? İşte şu olacak. Şimdi Samsunspor'un bu maç öncesi bende oluşturduğu, hatta sadece bende değil taraftarların çoğunda oluşturduğu ama belki de adını bilmedikleri duygu bu. Korku ile ümit arasındayız biz. Yani bir tarafımız çok ümitli. Diyoruz ki tamam artık bu dört haftalık e, Mart ayı, dert ayı şeyi süreci bitti. Nisan ayına da girdik. Bu başlangıç olacak, milat olacak diyoruz. Yani böyle bir ümidimiz var. Ve bu ümidi e, ne diyelim temellendirecek dayanaklarımız da var kendimizce. Ama öbür yandan da e, o psikolojik e, ne diyelim korkunun getirdiği e, işte hüznü, moral bozukluğunu, daha doğrusu güven kaybını diyelim biz buna. Çünkü ben böyle hissediyorum. Yani oyunculara ve e, Ertuğrul Hoca'ya çok ciddi güven duyan bir taraftar olarak ki son dört haftada puan kaybettiğimiz bütün maçların öncesinde ben kazanacağımızı söylemiştim. Ve bunun sebebi de hocaya ve e, oyunculara olan güvenimdi. Fakat son maçtaki mağlubiyetle birlikte bu tamamen benim adıma en azından darmadağın oldu. Şimdi futbol böyle bir şey abi. Samsunspor Kulübü e, bünyesindeki bütün profesyonel futbolcularına e, doğum günlerinde ne yapıyor? Pasta kesiyor. Basına bunu servis ediyor. Yani işte falancaya doğum günü sürprizi diye. Maçları kazanırken, takım iyi giderken bu çok sempatik bir şey geliyor hepimiz için. Aa ne güzel lan işte doğum gününü kutlamışlar. Bak Burak Çalık doğum gününü kutladı. Ertesi gün çıktı e, şeye Bandırma'ya gol attı falan gibi. Fakat şimdi bu son dört haftada yani önemli değil hangi futbolcu oldu. Yani bir futbolcunun doğum günü kutlandı, sürpriz doğum günü falan deyince yani e, tabiri caizse sinir oluyoruz. Ya elbette ki kutlayacak, onun hakkı eyvallah, eyvallah ama biz taraftar olarak e, bir duygu değişimi yaşıyoruz. E, dolayısıyla bu duygu değişiminde de insanlar tepkilerini farklı veriyorlar. Yani senin benim gibi daha sakin, aklı başında insanlar eleştiri getiriyor mesela. Ama kimileri de var ki maalesef e, işte hakaret ediyor, küfür ediyor yani. Şimdi bunun savunulacak bir tarafı yok. Yani e, tepkisini e, küfürle, argoyla, sinkafla dile getirmenin savunulacak hiçbir tarafı yok. Bunu savunmuyoruz da zaten. Ama şöyle bir şey var. Böyle tepki gösterenler gerçek Samsunsporlu değildir demek de doğru değil. Ya adam Samsunsporlu kardeşim ama ağzı pis demek ki yani. Bu onun Samsunsporluluğunu ortadan kaldırmaz. Ya umarım anlatabilmişimdir. Savunmuyorum yaptığı eylemi. Fakat tarzı bu. Tarzı bu yani adamın. Sen Samsunsporlu değilsin diyemeyiz buna. Böyle bir şey yok yani. Yani kimsenin Müslümanlığını, işte Atatürk sevgisini, milliyetçiliğini e, falan ölçemediğimiz gibi e, Samsunsporlu'nu ölçmek haddimize de değil yani.
Bunu söylemek istedim sadece. Ama tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben e, tepkinin, abartılı tepkilerin, küfürlü tepkilerin doğru olduğunu değil. Sadece ya böyle bir şey var, kitle var yani maalesef. Biz de karşılaşıyoruz hayatımızda. Ve o, ama onların tepkisinden dolayı da hareket etmiyoruz yani. Adam şimdi dese ki ya bu videoyu çektiniz ama şurada şurada bilgi yanlışınız var dese, bakarız deriz ki ha evet ya, evet hakikaten yanlışımız var deriz. Ama dese ki bu videoyu çektiniz ama burada burada bilgi yanlışınız var, ben sizin işte falan filan bilmem ne zarttır zurttur küfür etse bu sefer onu ciddiye bile almayız yani o eleştirisini. Anlatmak istediğim şey bu.
Hocam e, şeyi Yüksel Başkan gene e, şeyde hafta içinde medyatikti. E, çıktı, e, ulusal medyaya da çıktı.
Evet.
E, ve yaptığı açıklamalardan sonra da e, bir anda disiplin kuruluna sevk edilenler listesine e, <laughs> başkanımız da girdi. Yani e, komple şeydeyiz. E, yakında sen senle beni de alacaklar disiplin kuruluna, öyle tahmin ediyorum.
Disiplin. <laughs> Askerde olsak disko diyorlar ya abi, diskoda olacaktık. Hepimiz bütün Samsunspor diskodayız. <laughs> Ya başkan şimdi başkan bir anda çok fazla programa katıldı ve ben açıkçası hepsini takip edemedim. Takip ettiklerim oldu. Ya ne dedi de acaba bizim başkan adamı disiplin kuruluna sevk ediyorsun diye merak ettim. Biri bir paylaşım yaptı. Eğer doğru ise şunu demiş. Eğer M H K ve T F F e, önümüze engel koymazsa biz şampiyon olacağız demiş. Sanırım bu ifadeden dolayı. Yani ne demek istiyorsun sen?
Söylüyorum. Onu ben de söylüyorum.
E şimdi
Beni atarlar mı içeri abi?
şimdi hayır şunu diyorum. E, M H K ve T F F önüne engel koymuş işte. Bak hemen disipline sevk ediyor. Ya bunu dedi diye bir insan, sen de dersin ki ya böyle bir şey yok dersin, geçer gidersin. Sana bir ithamda bulunmuyor ki. Böyle yapmazsa diyor yani. Şimdi şey gibi yani futbolcu maç başlamadan ya hocam bana haksız kart göstermezsen ben bu maçta golümü de atarım falan. O öyle dedin diye kart mı gösterecek yani? Öyle bir şey yok ki. Ya tuhaf tuhaf işler ya. Başkan e, işte öğrenecek biraz böyle yani futbol ortamını falan da. E, umarım ki iyi olur. İyi olur ama dediğim gibi yani bu maçla ilgili ben son dört maç öncesinde kazanırız e, şeyi fikri bende yok. Kazanır mıyız? El, elbette kazanabiliriz yani bu şartlar var ama e, Allah korusun yani bizi çünkü son iki haftamız zehir oldu taraftar olarak. E, artık bir kesintiye uğraması lazım ve takımın kendini toparlayıp e, şu puan durumuna falan rahatça bakmamız lazım. Bizim videolarımızın Samsunsporlar tarafına tekrar izlenmeye başlaması lazım. Çünkü biz de izlemiyoruz. Yani uzak duruyorsun. Bu insan psikolojisidir. Yani travmatik bir durumla karşılaştığında e, sana e, travma kapısını açan bütün unsurlardan uzak durur, durursun. Yani bu nettir. Kaçarsın. E, burada da öyle şimdi. İnşallah iyiye döner.
Hocam tabii biraz da şeyi konuşalım, saha içerisini konuşalım. Ee, eksiklerimiz var. Ee, bir de eksik e, şeyde uzun zamandır eksik olup da dönenlerimiz var.
Evet.
Ee, işte Tomane'nin hani bilmiyorum ilk on bir oynar mı oynamaz mı ama Tomane geçen ilk on sekizdeydi. Muhtemelen e, süre alacaktır bu defa. Ee, işte e, Keremcan e, sol bekte e, şey değişmez elemandı. Mücahit herhalde bu sefer kırmızı kart cezası olduğu için Mücahit e, oynayacak.
Evet.
E, şeyi çok arayacağız. E, İlyas Kubilay Yavuz'u, çünkü o hani yaratıcı özelliği bakımından hani önde olan oyuncularımızdan bir tanesiydi. İnşallah aramayacağızdır ama yani ben arayacağız diye korkuyorum. E, e, işte e, şeyi e, eksik oyuncularımızdan oluşan tablo bu. Nadir falan da yok ama hani e, Gökhan Alsan da Nadir de yok ama hani onlar bir nebze şey hani e, kapatılabilecek eksikler. E, ama işte Keremcan'ın yerine Mücahit nasıl bir e, verim yapacak bilmiyoruz. E, şeyde e, İlyas Kubilay Yavuz'un e, yokluğunda e, acaba ya ah keşke olsaydı diye arar mıyız diye de insanın aklından geçiyor. E, ne düşünüyorsun? E, nasıl bir on bir çıkar ve e, eksik oyuncular nasıl giderilir?
E şimdi benim Sancaktepe stadında seyrettiğim son iki maçın birini bir sıfır kaybettik. E, diğerini bir sıfır kazandık. Ve yine e, ikisi de cumartesi günüydü hatırladığım kadarıyla ve bu on üç otuz saatindeydi. Ve ikisi de çok böyle ölü maçtı zeminin etkisiyle. Hele ilk maçta biz bir sıfır geriye düştük. Rakip on kişi kalmasına rağmen reaksiyon bile verememiştik. Berbat bir futbol oynamıştık. İkinci de ise penaltı golüyle kazanmıştık. Ee, Gökhan Alsan atmıştı penaltı golünü de. Şimdi öyle bir maç olabilir. Yani çok böyle Premier Lig tadında bir maç ol. Yani bir e, Altay Bursaspor, Bursaspor Altay maçı gibi olmaz yani. Zeminin etkisinden dolayı ve gündüz maçı olmasını tahminim o. Oyun yapısıyla da alakalı tabii ki. E şimdi Tomane oynamalı mı? E, oynayabilir mi bilmiyorum. Ama oynamalı mı? Oynamalı. Yani kesinlikle on birde başlamalı. Çünkü e, Matias hem formsuz hem de e, özellikle deplasmandaki e, santrafor tipine uygun değil. Şimdi Tomane oyunu bilen, duvar olabilen, işte top saklayabilen, e, hücum başlatabilen bir oyuncu yapısına sahip. Şimdi böyle bir santrafor tipine ihtiyacımız var. İnşallah artık kendini bulmuştur. E, yani bu nedenle oynamalı diye düşünüyorum. Mücahit'e de ben güveniyorum çünkü Ümraniyespor'la yaklaşık e, dört sezon boyunca sürekli otuz maç civarında ortalamayla bu ligde oynamış bir sol bek. Yani e, iyi bir sol bek referans olarak. Bir de şöyle bir durum var. E, Boli sanırım. Yani nedense Türkiye'de kulüpler açıklama yapıyor. Diyor ki iki oyuncumuz da işte Bulguya rastlanmıştır. İzolasyon. E kim bunlar? Açıklayın. Yani ne, ne oluyor açıklamadığınız zaman rakipler öğrenemiyor mu yani? Bunu niye gizliyorlar bilmiyorum. Dünyada da böyle mi onu da bilmiyorum açıkçası ama bir futbol sever olarak bana garip geliyor. Şimdi Kevin Boli olduğu söyleniyor. Biz öyle duyduk. Muhtemelen de o. Sanırım bugünkü antrenmana da çıkmadı. Yani bunu Kevin Boli işte dese ne, ola, ne, ne kaybedeceğiz? Yani biz bilmiş oluruz en azından. E, şimdi e, Boli yok ancak Yalçın'ın kart cezası bitti. Yani yine üç stoperimiz var. Biri kulübede olmak kaydıyla. E, onun da eksikliği olacak. E, bakacağız şimdi. Tuzla'nın forvet hattı biraz hareketli kanatları. E, nasıl savunma yapacağız? Nasıl hücum yapacağız? Bunlar e, değerlendirmesi lazım ama Giresunspor maçının yetmiş dakikasındaki oyun e, hayli tatminkardı yani. Aslında iyiydi. Sadece gole çevirememiştik. İnşallah Tomane'nin etkisiyle e, golü de buluruz. E, çok gollü bir maç olmaz herhalde. Öyle tahmin ediyorum. E, ama e, galibiyete yakın olan taraf biz olmakla birlikte e, <laughs> mağlubiyete yakın olan taraf da biziz. Çünkü e, çok e, ümit kırdı son dört haftadaki performansımız. E, işte bekleyip göreceğiz. Bakacağız. E, bir de şu, maç bana yakın aslında. Yakın şu on kilometre bile yok belki. Ama e, cumartesi yasakları, zaten seyirci yasağı falan derken gidemiyoruz. En azından televizyon başında e, yüz binlerce Samsunsporlu gibi e, bir galibiyet sevinci yaşamayı hayal ediyorum yani açıkçası.
Hocam ben fikrimi söyle, söyleyecek olursam erken bir gol atarsak ben e, bol gollü bir galibiyet alabiliriz diye düşünüyorum.
E, olabilir. Ama işte erken golü atamıyoruz abi. Mesele o. Yani ben şöyle düşünüyorum. Biz bir sıfır kazanacaksak bile sanki o golü altmışta yetmişte atacakmışız gibi bir his var içimde. Ha dediğin gibi erken attık. E, onda, onda on beşte attın. Sonra zaten rakip üstüne gelmeye başlayacak ki Tuzlaspor'un savunması en zayıf yönü. En zayıf yönü. Bir de kalede Haydar olacak muhtemelen. <laughs> Daha önce de konuştuk biliyorsun, Haydar iyi bir kalecidir aslında ama bizim maçlarda kabul gününe çeviriyor. Yani o zaman söylemiştim, beş maçta on yedi gol mü ne attık adama yani düşün böyle belki daha fazla. Ee, savunması ağır bir savunma. Ee, ya erken golü bulursak olabilir ama tersi ya golü yersek de işte çıkaramayabiliriz. Yani gerçekten şöyle söyleyeyim, oyun içerisinde pek çok senaryonun gerçekleşeceği bir maç olacak. E, kim kazanır bilmiyorum ama kim kazanmalı? Kesinlikle Samsunspor kazanmalı hedefler açısından, bunca yatırım açısından e, ve daha pek çok sebepten dolayı.
Evet hocam, e, yavaş yavaş programı toplayalım. E, son dileklerini, son görüşlerini alalım senden.
E, yani hafta sonu işte bizim maçla birlikte başlayacak. Oturup seyredeceğiz maçları. Güzel maçlar olsun. Hak edenler kazansın. Hakemler müdahale etmesin. Yani temennimiz bu. Onun dışında da hani benim ligle ilgili temennim zaten en başından beri belli. Ya ben beş takımdan üçünün çıkması gerektiğini düşünenlerdendim. Yani Samsunspor tabii ki doğal olarak. E, Giresunspor, Altay, Adana Demirspor ve Bursaspor'du benim gönlümden geçen takımlar. E, Bursaspor Sıkıntılardan dolayı biraz geride kaldı. Yani umarım ki çıkacak üç takımdan üçü de yine bu gruptan birileri olur yani. Temennim bu.
Evet.
Ve tabii ki Samsunspor'a eşlik etsin diğer ikisi. Esas temennim de bu.
İnşallah, inşallah. Bakalım bundan sonra göreceğiz neler olacağını. Ben sevgili Mehmet Yılmaz Hocama çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, yirmi sekizinci hafta öncesinde birbirinden önemli karşılaşmaların yorumlarını yapmaya devam ediyoruz. Yarın Bursaspor Altay karşılaşmasını Bursalı gazeteci arkadaşımız Serkan Yetişmişoğlu ile konuşacağız. Ve böylece hani biz hep işte Giresunspor'u konuşuyoruz ve diğer takımları konuşuyoruz, Samsunspor'u konuşuyoruz, Adana Demirspor'u konuşuyoruz, Altay'ı konuşuyoruz. E, işte Bursa'yı niye konuşmuyorsunuz? E, Bursa'yı da işte Serkan Hoca ile zaman zaman bağlantı kurarak konuşuyoruz. Serkan Hoca ile daha fazla aslında bağlantı kurmayı da ben arzu ediyorum ama Serkan Hoca çok iyi bir Bursasporlu. Yani Mehmet Hoca nasıl iyi bir Samsunsporluysa e, Serkan Hoca da çok iyi bir Bursasporlu. Bursa'da işler kötü gittiği zaman Serkan Hoca ya boş ver abi konuşmayalım diyor. Ben de saygı duyuyorum. E, anlıyorum çünkü onu. E, Mehmet Hoca daha profesyonel.
Ben şöyle, ben seninle olan hukukumdan dolayı, yani sen olmasan da hani böyle e, uzaktan e, katıldığım şeyler olsa aynısını söylerim.
<laughs>
Ya şu dört hafta bana ilişmeyin derim yani. Ben sen, senin hatırından dolayı yapıyorum bunu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. İnşallah Serkan Hoca'yı da hani bundan sonra Bursa'nın işleri de iyi gider de Serkan Hoca'yla daha çok e, yayın yaparız. E, maçlar oynandıktan hemen sonra hemen Samsunspor maçıyla beraber Mehmet Hoca'yla tekrar de, e, durum değerlendirmesi yapacağız. Murat Ümit Uzun'la Giresunspor'u konuşacağız. E, Özcan Purda ile bir genel değerlendirme yapacağız. E, ve Özcan Pehlivanoğlu da e, pazartesi akşamı Bursaspor Altay karşılaşmasından hemen sonra e, yirmi sekizinci hafta ile ilgili genel bir değerlendirme yapacak ve onun programları tam bomba oluyordu. Bombaları patlatıp öyle gidiyor programdan. Ee, bakalım bu sefer hangi bombaları patlatacak göreceğiz hep beraber. Değerli izleyiciler, e, ben Mehmet Hoca'ya tekrar teşekkür ediyorum. Siz, bizi izlediğiniz için.
Son bir şey söyleyeyim abi. Son, son bir şey söyleyeyim. Ee, Özcan Purda hocamın da dün selamını aldım. Ee, ben de kendisine selamlarımı iletiyorum Eyüp Sultan'a. Ee, Eyüp Spor'u da ondan dolayı takip ediyoruz. Kemal Tokak da geri dönmüş. Kemal bizim eski futbolcumuzdu. Hatta gol atmış. Ee, Eyüp çıkacak zaten, öyle görünüyor. Ona da ben buradan hasreten selamlarımı iletiyorum.
Evet, e, o da herhalde alacaktır selamını. E, ben e, programı yavaş yavaş kapatıyorum değerli izleyiciler. Kapatırken tabii ki şunu söyleyeceğim. Yeni spor kanalımız Zaman Mekan Futbol e, abone olmanız için bekliyor. E, Zaman Mekan Makinesi'ne de henüz abone olmadıysanız elbette oraya da abone olmanızı rica ederek e, bugünkü yayınımı kapatıyorum efendim. E, bütün e, taraftarlara e, gönüllerince futbol izleyebilecekleri ve hak edenin kazanacağı bir yirmi sekizinci hafta e, temenni ederek e, programı burada kapatıyorum. Görüşmek üzere.